Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün Borsa İstanbul'a baktığımızda Borsa İstanbul'da bir nokta seksen birlik bir yükseliş vardı. Kritik olan sekiz bin dokuz yüz otuz üç, sekiz bin dokuz yüz otuz üç üzerine kahvemiz de geldi bu arada. Para kazanamasak da her ne kadar kahvemizden de yine yudumlayalım dedik arkadaşlar. Gerçi zararımızı azalttık ama baktığımızda şöyle şişe iki nokta sıfır sekizlik endekse paralel bir getiri getirmiş. Tüpraş'ta bir nokta altmışlık, Ereğli'de sıfır nokta doksan beşlik, Sasa'da iki nokta otuz altı, Hava Yolları'nda iki nokta yirmi dörtlük. Güzel bir gün aslında ama tabii zararımız çok olunca fazla para kazandığımızı düşünemiyoruz. Aslında borsada yeniden al sinyalinin yanabilmesi için sekiz bin dokuz yüz otuz üçü kesmemiz gerekiyordu ama şöyle baktığımızda değerli arkadaşlar sekiz bin dokuz yüz yirmiye kadar gelmişiz. sekiz bin dokuz yüz yirmi, sekiz bin dokuz yüz otuz üç, otuzlar. Onun üzerinde kapatmamız gerekiyordu. Ancak iki saatlik yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapatmamız bence güzel oldu. Dibi bulduk mu? Sanki böyle kritik bir destekten dibi bulduk gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Ancak yarın yine bir Borsa İstanbul'un sekiz bin dokuz yüz otuz üç üzerinde kalıcı olup olmadığına dikkat etmemiz gerekiyor. Peki havadislere baktığımızda neler vardı arkadaşlar? Endekste de işlem hacmini de söyleyelim, adet yerini bulsun. altmış milyar düşük bir işlem hacmi, altmış milyar dokuz yüz altmış milyon altı yüz bir bin beş yüz elli dokuz T L. Artık oyuncular kenara çekilmiş arkadaşlar. Ben size onu söyleyeyim. Fiyatlamalar çok kötü, ucuz. Mevduat faizinde olanlar oldukça iyi. Böyle olunca da gayet olumsuz bir şey var arkadaşlar. Şimdi şurada almış olduğum notlar var değerli arkadaşlar. Bu notları ben size alıp buradaki şeyleri sunarsam. Şimdi bu, bu arada tabii ben mikrofonu sipariş ettim arkadaşlar. İsmini vermeyeyim ama biraz kargo herhalde bir on gün sonra falan gelecek. Yurt dışından sanırım, yurt dışı menşeli bir kargo firması. Ve bu da geldiğinde mikrofonuma kavuşacağım. Şimdilik bu mikrofonla idare ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ne vardı? Holdinglerin piyasa değeri son üç ayda yüzde yirmi üç düştü dedi Zeynep Aktaş hanımefendi. Ben katılıyorum, doğru. Zaten endekse baktığımızda da yüzde yirmi üçlük bir geri çekilme vardı değerli arkadaşlar. Şimdi burada en önemli şey A B D işsizlikte e, düşüş var. Ne bekleniyordu A B D işsizlikte? iki yüz kırk iki bin beklenirken iki yüz yirmi yedi bin. Bu iyi bir veri olmadı F E D faiz indirim sürecinde. Çünkü neden? iki yüz kırk iki bin kişi işsizlik maaşına başvuru beklenirken iki yüz yirmi yedi bin kişi daha az gelmiş. Demek ki Amerika'da ekonomi hala hızlı demek. Aslında bu iki yüz kırk iki bin, iki yüz elli iki bin gelecekti ki bizler için daha iyi olacaktı. Yani Amerika için daha kötü, bizde de global piyasalar için daha iyi. Ancak bu veri Amerika için iyi ama global veriler için kötü. Ancak bence bu iyi gelen veri, iki yüz yirmi yedi bin gelen veri F E D faiz indirim sürecini etkileyecek mi? Bence etkilemeyecek. Belki indirilecek olan yedi Kasım'daki faiz miktarını etkileyecek. elli baz puan olmaz da yirmi beş baz puan olur ama ben yedi Kasım'da hala umudumu en az yirmi beş baz puan da olsa Amerika'nın faiz indirmesini bekliyorum. Şimdi her yerde işte yabancı üç haftadır hisse satışında, yabancı üç haftadır hisse satışında falan diye manşetler okuyorum arkadaşlar. Haberler okuyorum üç haftadır diye. üç haftaya baktığımda toplam sadece yetmiş dört milyon dolarlık bir hisse satılmış. O da yurt dışı borsa yer, yatırımcılar yurt dışı yerleşiklerden, borsa yatırımcısı olup yurt dışı yerleşiklerden yetmiş dört milyon dolarlık bir e, hisse satılmış ve tahvil alınmış. Şimdi Avrupa'da imalat P M I'yi son beş ayın zirvesine yükseldi. Bu imalat P M I nedir? İşte P M I, e, Purchasing Manufacturing Index falan diye bir şey, böyle üretici e, ham madde alı, ham madde alım endeksi. Satın alma birimleri işte ham madde alıyor. O ham madde aldığına göre bizler diyoruz ki bu endeks yükseldiyse daha fazla mal üretecek demektir. Bu da Avrupa imalat P M I'yi son beş ayın zirvesinde ise Avrupa'da işler hızlanıyor demektir. Demek ki Avrupa'da faiz indirim süreci işe yarıyor ve Avrupa hızlanıyor demektir. Bu da aslında Avrupa faiz indirim sürecini negatif etkileyecek haberlerden bir tanesidir arkadaşlar. Merkez Bankası'nda da rezervlerimiz arttı. elli sekiz milyardan küsuratları var. Onları söylemiyorum kafa şişirmemek için. elli sekizden altmış milyar dolara tarihi zirveye ulaştık değerli arkadaşlar. Şimdi şirketlerle ilgili haberler var. Ee, bu Altın Yunus Çeşme sanırım buna I C E S, I C E S'e bir tedbir kararı var. Tedbir kararı geldi. Daha sonra P C İletişim'in temettü kararı var arkadaşlar. otuz Ekim iki bin yirmi dörtte temettü verecek sıfır virgül sekiz yüz kırk dört T L brüt, sıfır virgül yetmiş altı T L nakit, yatırımcısına hayırlı olsun. Ziraat G Y O notunu teyit etmiş A A A diye. O da iyi. Ziraat G Y O yatırımcısı varsa o da onlara da hayırlı uğurlu olsun. Hisselerde geri alım var arkadaşlar. Gedik yatırım var. Gedik yatırım ne yaptı? altı yetmiş dört altı seksen üç bandından yüz otuz bir bin dokuz yüz on dokuz lot geri aldı hisselerini. Bence mantıklı. Ve toplam Gedik yatırımın geri almış olduğu borsadan hisse miktarı on bir milyon sekiz yüz kırk sekiz bin sekiz yüz bir adede yükselmiş. Ve yeni Gimat G Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da geri alım kararı yapıyor. elli üç yetmişten yirmi iki bin lot sanırım geri alım yapmış.
Sembolik de olsa bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Kervan Gıda da iki virgül on dokuzdan iki yüz bin yüz doksan iki lot geri alım yapmış. Şirketlerin geri alımları önemli. Bence S P K başkanı olsa idim şirketleri yüzde otuz beşten fazla halka arz etmezdim arkadaşlar. yüzde otuz beşin üzerinde her halka arz şirketlerin olmaması gereken, hak etmedikleri şekilde fiyatlanmalarına sebep olan manipülatif bir şekilde işlemlere maruz kalmasına sebep olmakta değerli arkadaşlar. Şimdi buradan baktıktan sonra fazla bir haberimiz yok. Bir de Akbank'ın var arkadaşlar. Akbank'ın üçüncü çeyrek net karı var. dokuz milyar altmış dört milyon iki yüz sekiz bin lira ve üçüncü çeyrek bu kar geldikten sonra dokuz milyar bence düşük gelmiş. Öyle iki yüz yirmi bir milyar T L sanırım Akbank'ın öz kaynakları. iki yüz yirmi bir milyar T L'lik bir öz kaynağı dokuz milyar otuz altı milyar düşük yani. Aslında enflasyon muhasebesine baktığınızda enflasyon muhasebesine göre aslında bu bir zarar. Toplamda Akbank'ın karı ne olmuş? otuz üç milyar yüz otuz sekiz milyon altı yüz elli bin. Sanırım şeyin de zarar bekleniyordu. Ereğli'nin de. Ereğli de artı getirdi. Şişeden de ben böyle iki milyar yüz milyon, iki milyar iki yüz milyon gibi bir kar bekliyorum üçüncü çeyrekte arkadaşlar. İnşallah böyle iki buçuk üç milyar T L civarında bir kar getirir. Yani kısaca üçüncü çeyrekte de şirketler çok iyi kar getirmiyor. Grafiklerimize bakalım, ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Çünkü çok fazla böyle bir gelişme yok arkadaşlar. Böyle önemli bir gelişmemiz maalesef yok. Şimdi burada şimdi şöyle yirmi dört Ekim, bakın şurası yirmi üç Ekim arkadaşlar. Şurada sekiz bin altı yüz doksan beşte şu iki tane buraya bir tuzak kurdular. Düşüyor muyuz diye. <clears throat> Biz o zaman demiştik şöyle aşağıya doğru inersek sekiz bin yüz kırk dokuzlar var demiştik. Şu kötü kapanış, şu kapanışı ben size anlatmışım, bu kötü bir kapanış oldu diye. Ancak burada ikinciyi de indirdi ama burada bir tuzak kurdu ve burada yeniden yukarı çıktı. Bakın buradaki barlarda, iki saatlik barlarda destek aldığını görüyoruz. Bugün de buraya geldi ve büyük bir yeşille yaktık. Yukarıya doğru geldik ancak ondan sonra tekrar aşağıya doğru gelip son saatlerde yine toparladık. Peki şöyle baktığımızda hareketli ortalamanın üstünde kapatmışız. Bakın şurayı şöyle büyüteyim. Bu güzel bir şey. Gördünüz mü? Hareketli ortalamanın üstündeyiz. Ancak trendde alı yakabildik mi? Hayır. Trendde nedir? sekiz bin dokuz yüz otuz üç videonun başında dediğim gibi sekiz bin dokuz yüz otuz üçün üzerinde kapatırsak borsa yeniden e, yükseliş bandına geçmiş diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, bazı arkadaşlar da diyor ki Selçuk Bey işte hep şirket haberleri bir şeyler anlatıyorsunuz. Ya farklı bir şeyler bekleniyor. Ne bekleniyor benden bilemiyorum. Telegram gruplarında, diğer gruplarda sizlere ne anlatılıyor ne bitiyor bilmiyorum ama borsanın durumu belli. Size kim ne anlatacak ki arkadaşlar? Yani temele bakalım ucuz. Şirkete bakalım ucuz. Yatırım mı yapıyor? Yapıyor. E bakıyorsunuz F K'ya bakalım ucuz. FAVÖK'üne bakalım ucuz. Nereden bakarsanız ucuz. E satılıyor. E bunun Telegram grubuna bakmanın, tekniği çok iyi bilmenin, temeli çok iyi bilmenin neyle alakası yok. Arkadaş şirket ucuz mu ucuz? Nedir işte? Yatırım yapıyor mu? Yapıyor. E gene satılıyor.
E burada kimse ne anlatıyor bilemiyorum. Ben Finans Sohbet kanalı olarak anlatacaklarım benim bunlar. Çok fazla da şirket olayına girmek istemiyorum. Şirket olayına girdiğiniz zaman vay efendim sen bunu dedin bunu dedin yükselmedi falan oluyor. Anca endeksi konuşalım veya o endeksin üzerinde haberlerin etkileri üzerine muhabbetimizi derinleştirelim. Onun için yapacak fazla bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.